Ay anneciğim affedersin vallahi ben kızların çeyiz takımı olduğunu bilsem hayatta eller miyim?
Tabii canım, hiç eller miydi?
Vallahi iyi ki ellemişsin Suzan ablacığım. Ben bunları zaten çeyizliğe götürmem.
Yavrum sen niye ateşe körükle gidiyorsun?
Çok kötü.
Ay niye öyle diyorsunuz ki? Vallahi ben bayıldım yani. <laughs> Nuriye annem çok zevkli kadınmış.
Canım gelinim ya. Sen bunlara bakma. Bunlar böyle bilmezler. Zevksiz bunlar.
Suzan abla sen gerçekten beğendin mi bu tabakları?
Hı. Sus kız kepçik ağız. Ne ablası? Yenge desene, yenge.
Bir de.
<laughs> Ay güzel gelinim benim ya. Ay ne iyi akıl ettin şöyle balkonda. Küfür küfür de esiyor balkon kahvaltısını canım. <laughs> Ellerine sağlık.
<laughs> Anneciğim afiyet olsun da vallahi benim ayağım malum. O yüzden Veysi şey etti.
<laughs> Ay, ay, ay mutluluktan uçacağım vallahi ya. Veysi'yi boş versen. Ben böyle söylemesem Veysi ne zaman akıl etsin böyle şeyleri. Ay, ay, <laughs> güleceğimi de tutamıyorum. <laughs> Kızlar, siz niye böyle giyindiniz ya? Şöyle bir yengenizi bir örnek alsaydınız keşke ya. Abiniz için ne güzel sabah kahvaltısında sabahlıkla gelmiş. Siz niye böyle giyiniyorsunuz? Yengenizden şöyle güzelce bir örnek alın bakayım. <laughs>
Abla annem şeker çok mu kaçırdı ya? Şeker komasına mı girdi?
Yok yavrum yok. Nispet komasına girdi. Hacer teyze çıkmış balkona.
Akılları sıra beni kıskandıracaklar. Hareketlere bak. Cadaloz Nuriye. Kızım iki gün duramaz o evde. Baba. Sus. Çok iştahım yok. Ben diyete başlayacağım.
Öyle arkana baka baka gidersin işte.
Ay gitti güzelim tabak.
Nazar. Nazar mı çıktı ki? Şey, ben şimdi temizlerim, hiç merak etmeyin.
Tamam oğlum tamam. Sonra toplanır.
Ay takım da bozuldu. Daha da hayatta kullanılmaz.
Ha. Mala geleceğine neden canına gelsin. Cana gelsin. Cana geleceğine mala gelsin.
Böyle gönlü bol insandır neyse ki.
Şey dükkanda temizlik var. Onun için hadi siz de kahvaltınızı ettikten sonra gidelim.
Anneciğim dur, birlikte ineriz.
Ben burada kalırsam bunu yiyeceğim. Yemeyeyim be. Ben daha fazla yemeyeyim. Doydum zaten. Hadi, hadi siz de gelin.
Afiyet olsun anneciğim.
Çok mahcup oldum ben ya. Yok yapma öyle. Gerek yok.
Evet boş ver. Ben zaten bunları çeyiz diye götürmez.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.